Lanetli bebek oynuyoruz arkadaşlar. Bu kanalda korku videoları da çekeceğim arkadaşlar. Bu arada onu da söyleyeyim. Belki en çok korku videoları çekeriz arkadaşlar. Bugün sizinle lanetli bebek oynayacağız arkadaşlar. Başlayacağız şimdi. Başladık. Hadi bakalım. Selam bebecik.
Anahtar vardı ya burada.
Lan ne oldu lan?
Yerden yere çalsana. Aa, bacağına.
Yok lan.
Bacağına baksana. Yere bak.
Ne yapacağım şimdi?
Yara bandı var. Dur.
Ne yapacağız?
Süt vereceğim. Süt.
Süt mü vereceğiz? Tamam. Geç lan şuraya koy.
Abi sus.
Süt verelim. Benim kardeşlerim oynamış galiba, biliyor onlar. <laughs> Boklu.
Sıçtı arkadaşlar.
Lan ne oluyor? Gel buraya. Götü boklu seni.
Bir tane süt içiyor.
Ha bir de gülüyor. Sıç sıç yap tabii değil mi? Sıç nasıl olsa annen yapar, baban yapar lan, ben değil. Ya. Senin ben at üstüyle. Tabii dur be.
Abi ben bile onu görmedim.
Oho. Nerede oğlum bu? Evet, bebek ışınlanabiliyor arkadaşlar, bilmiyor musunuz?
Abi oyuna yeni güncelleme gelmiş.
Ha.
Bu sandık falan yoktu.
Lan.
Oğlum abi.
Ağla.
Şş, ağlama. Bokum. Boklu seni. Yerden yere atıyoruz. Al şimdi, aa sıçtı o. Hadi gidelim bakalım. Ne diyor? Take a bed. Baby.
İngilizcemiz iyi arkadaşlar. Okuyabiliyoruz.
Oho. Le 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 le. Vay be. Ağlamıyor be. Şurasıdır. Evet. Ha.
Şey al, şey al.
Ne?
Bak birçok şey yeni gelmiş.
Aha. Oho.
Biz bunda ölüyoruz ya en sonunda.
Like nasıl? Ne yapacağım şimdi?
Abi bunları toplarsak.
To knife it. Aha. Bir tane daha var. Bunu da alalım. 3 dakika olmuş.
Şey yat diyor. Ay şey televizyon diyor. Ne oldu? Ne oldu lan?
Bebek odasının ışığını kapattın mı?
Onu mu diyordu lan? Oğlum televizyon ışığını kapat diye sandım. Geri zekalı.
Arkanda.
Mal. Ha? Senin ben kontrolleriniz. Uyu lan şimdi göt kafa. Işıkta da uyuyamıyor mu? Of. Ha bak Watch TV diyor şimdi benim İngilizceme sokayım. 4 dakika oldu bile ya. İzle bakalım. Yine çıktı bizim göt kafalı.
Ama abi 3 gün var ya. O yüzden çok olabilir biraz.
Sıkıntı yok. O. Evet bebeğin kolu çok uzun. Lan nereye ışınlanıyorsun sen de anasını satayım ya?
Tut bebek aşağıda.
Aşağıda mı? <laughs> Işınlanma gücüne sahip bir bebeğimiz var. Gel buraya göt kafa. Her gün her gün aynı şey. Dur şurada belki seni pişirirler. Hani? Ne oldu lan? Oğlum bez değil mi? Ne bu?
Sıçmadı ki altına. At onu fırına.
Arkadaşlar neden süt yok?
At şunu fırına ya.
Pişir onu.
Gel lan.
Arkadaşlar bize el küfür.
Ne yapacağım lan oğlum?
Arkadaşlar bize el küfürü çekti.
Masaya koysana.
Şimdi ne yapacağız? Yemek mi yedireceğiz bu göte? Ne yapacağız oğlum?
Süt nerede arkadaşlar?
Ama yeni güncelleme de gelmiş. Açmana gerek yok. Bir bak oluyor mu diye.
Of arkadaşlar biraz daha araştırmak istedim. Şu göt bebeği şey yapalım hadi bakalım.
Olmazsa.
Buraya mı? Şimdi kapatacağız ışığı gene mi gideceğiz? He?
Işığı kapat.
Arkadaşlar kontrolleri de yapamıyorum ki bir türlü. Watch is the... Abi watch deyince zaten anlıyoruz yani. Bas.
Ya uyanmış gene yatıracak mısınız değil mi?
Evet.
Arkadaşlar benim İngilizceme sokayım, ne yapayım ya. İngilizcem adam gibi değil. Şey yapmayın. Of. 6 dakika oldu oğlum, biz daha ne yaptık?
Geldi.
Kapat şunu hadi, bas bas. Aha. İkinci daha herhalde. Hadi hadi hadi. Bebe al bebek. Şimdi uyanmıştır onu, ben şimdi gideyim. Öyle miydi Mehmet?
Hı.
Bebe.
Yok olmuş.
Yine aşağıda.
Senin ben kafanı. Yürüyebiliyordun madem, beni niye taşıttırıyorsun? Uyanık bebe seni. Velet. Aha.
İşte dedim ya orada.
Abi yukarıya açıyordu.
Şey mi açıyordu? Siz ne ara oynadınız oğlum? At anahtarı ondan sonra al değil mi? Şerefsiz. Bu ne oğlum ya? Boktan bir yer için mi geldik?
Hı. Basılı tutacaksın.
La oğlum şu sesi çıkarma lan. Kardeşim zaten benim İngilizcem yok. Daha seni dinleyemem. Neredesin lan? Göt. <laughs> Lan gel buraya götü boklu.
<laughs> Televizyon açıyor, büyümüş.
Oğlum ödüm götüme karıştı lan. Yemek mi yedireceğiz bunu?
Süt varsa. Mol.
Elektrikler kesildi arkadaşlar ya. Kodumun bebeği seni. Yürüyorsun ama hadi bakayım benden taşak geçiyor bu göt. Sıç hemen değil mi? Yedirdiğim anda sıçma mekanizması çalışıyor bunda. Geç şuraya ya. Düşme var ya senin ona. Lan! Hayalet bezimi çaldı. Ananı.
Bu açık mıydı?
Lan 8 dakika oldu ya lan. Bu ne lan?
Üçüncü gece var daha.
Onu alamıyoruz.
Öf, gidiyor beni boşuna uğraştırıyor göt bez. Takacağım oğlum, o bebeğin götüne gireceksin, bana ne? Bu bez bile bebeğin götüne girmek istemiyor, görüyor musun? Aha girdi, ne oldu, ağla. Aha yatır diyor bak, böyle bir tet diyor. Yatır diyor değil mi bu?
Hı hı.
Bu sefer çok ananı.
Evet, ne oldu?
Tövbe bismillah. Ya gel şuraya yatacaksın işte göt kafalı.
Ne oldu? İzlediğim her şey de böyle olmadı ha.
Yatacak değil mi?
Evet.
Ha?
Hı hı. Şöyle kapat.
Işığı mı kapat dedi acaba? Şimdi Close door. Close door'u biliyorum oğlum. Kapıyı kapat diyor bu göt şimdi. Şimdi watch sizde. <laughs> Arkadaşlar bu video biraz uzun oluyor galiba. Evet. Yani video da uzun oldu ha. 12 video mu? 12 dakika mı olacak acaba?
İnşallah ağlamaz şimdi. Üçüncü geceye geçtik. Olaylar şimdi başladı.
Hadi artık istersen. Evet. Watch. Televizyon diyor. Heh, tamam şimdi. Go up baby. Ya ne bileyim be. Bebek ağladığına göre gideceğiz ağlıyoruz işte.
Yine aşağıda şimdi. Hı, gitmemiş. İlk defa.
Hayalet gitmemiş. Ya bir sus da gel elime hadi ya. Bir daha mı uyuyacak? Bak bana bunu trollemiştim bir kere. Tamam. Ya arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Böyle diğer korkunun önünü nasıl oynayacağım? Şimdi Watch sizde mi? Bu ne lan? Bu ne? Bizim evimiz villada.
Nerede olduk?
Soktumun bebeği. Kesin o kapattı. Piç.
Abi sağda gibi.
Sıkıştırdı beni buraya. Göt. Ananı babanı bacını. Bana şerefsiz gibi bakıyor ibine. Şu an bana diyordur ki senin ananı babanı bacını karını teyzeni sülaleni.
Abi yüzüne bak.
Ha şimdi iyileşti.
Abi yüzünü gördün mü?
Sıç altına bir de nasıl olsa ben değiştiririm değil mi? Yüzünü gördüm. Göt tipli. Get up puppy. Gel lan. Ananı sik. Orospu çocuğu.
Yüzünü.
Çabuk 6 saniye var.
Hani lan? Buraya mı?
Hı hı. Ben şu silahı al. Onu kes. At onu. At ona. Döv onu. Öldür onu.
Götümden ter akıyor. İçine girdim.
Bebeği yendim.
Ağlama.
Bebek seni satacağım. Nereye götüreceğim?
Ya yine yatacağım galiba.
Evet baby. Baby. Ben bu evden gitsem ya. Bu mol kadın mol. Aha kendisi gitti, tamam.
Ne kadar bakıcı.
Beni uğraştırmak istemedi değil mi?
Hayır abi kapandı. Bak alta geri dön. Görürsün.
Senin işin var galiba. Çok kork. Ananı.
Abi uzatmasın videoyu bak. Burada bitiyor zaten.
Bebeğe bakmanın yolları. <laughs> Bebeğe bakarsanız böyle olur arkadaşlar. Yani ben size söyleyeyim. Bitti mi şimdi bu?
Aa, güncellenmiş. Çok iyi. Evet. Yeni.
Şunun bakışına bakın böyle. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Çok dakika oldu. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Abi görüyor musun?